Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rastgele üretilen beş çarpı beş boyutunda elemanları oluştur butonuna tıklandığında hem birinci Data Grid View'de hem de List Box'ta gösteren, ayrıca değiştir butonuna tıklandığında matrisin satır ve sütunlarının yer değiştirip ikinci Data Grid View'de hem de List Box'ta gösteren program yazacağız. Başlayalım hemen. Elemanları oluştur butonundan önce e, matrisimi tanımlayacağım. Bunun için int türünde matris eşittir new int. Bunu da beş virgül beş yapıp kapatıyorum. beş çarpı beş olacak bu şekilde. Şimdi bu matrisimin rastgele üretilmesini istediğim için random kullanacağım. Random, onu da R N D yapayım. R N D eşittir random, açıp kapatıyorum. Bu şekilde matrisim tanımlanmış oluyor. Rastgele üretilecek. beş çarpı beş boyutunda. Hemen buton birin olayına geliyorum hemen. For döngüsü kullanıyorum. For içinde int a eşittir sıfır, a'yı sıfır yapıyorum. A küçükse e, a küçüktür beşten yapıyorum. A beşten küçük olacak. Ve a artı artı gidecek. Daha sonra tekrar açıyorum. Ondan sonra e, tekrar for. Bunu kopyalıyorum buradan. Bunu B için yapacağım. Onun için B bu şekil. Daha sonra tekrar açıyorum. Ondan sonra da matris A, B satır sütun yani eşittir R N D bir ile on. bir ile on olacak. Ee, satırla sütunun maksimum aralığı bir, en küçük bir, en yüksek on olacak. Bunu da Data Grid View bir satırına ekliyorum. Matris Tırnak açıyorum tekrar. Artı A artı tırnağımı kapatıyorum. Sonra tekrar açıyorum. Tekrar tırnak artı B artı tırnağımı kapatıyorum. Sonra da parantezimi kapatıyorum. Artı matris deyip A ve B satır sütunumu bu şekilde parantezimi kapattıktan sonra Data Grid View'e eklemiş oldum bu komut satırımı. Daha sonra bunu da list box ekleyecektik. List box list box bir items nokta add. List box birin içerisine ekliyorum. Aynısını kopyalıyorum bunun. Bu şekilde buton birim bitmiş oluyor. Şimdi buton ikiye geliyorum hemen. Bunun içerisinde tekrar for döngüsü kullanıyorum. For int a eşittir sıfır, a küçük beş, a artı artı gidecek. Aşağı iniyorum. Sonra aşağı parantez açıyorum. Tekrar for kullanıyorum. Bu sefer e, yeni olacak ya, hani data grid data grid ikiye aktarılacağı için tersine döndürüp hesaplayacağımız için e, for int b eşittir a, b küçük beş ve b artı artı gidecek. Sonra tekrar açıyorum. Int new yapacağım. Yeni eşittir matris a virgül b matris a virgül b eşittir matris b virgül a. Biz burada bir sıkıntı var.
Bunu biz e, bu şekilde yazamayacağız. New bir yapalım bari. Sonra matris B virgül A eşittir new bir. Kapatıyorum. Ondan sonra for döngüsünün altına tekrar bir for oluşturacağım. Int a eşittir sıfır, a küçük beş, a artı artı gidecek. Aşağı iniyorum. Şurada düzeltelim. Hı. Burada bir sıkıntı oldu. Şunu e, şunun altına. Evet. Bu şekil. A'yı daha kullanmadığım için şey. Sonra tekrar açıyorum. Aşağı iniyorum. Sonra tekrar for. Ondan sonra int b eşittir sıfır, a küçük beş. Yok, pardon, şu şekil olacak. A'yı sıfır olarak tanımlattık burada. Tekrar yazıyorum. Bunu B için yapacağız bu sefer. B eşittir sıfır, B küçük beş, B artı artı gidecek. Tekrar aşağı iniyorum. Sonra data grid view. Şurada bir kapatmayı unutmuşuz sanırım. Evet. Data grid view iki olacak bu. Data grid view iki satırına matris tırnak açıyorum şuraya. Artı B artı. Sonra tırnak kapatıyorum. Satırı da kapatıyorum. Ondan sonra tekrar açıp tırnak artı A artı yapıyorum. Sonra tırnak kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Sonra eşittir Artı şu tırnağın dışına artı matris A virgül B, A ve B şeklinde yazdırıyorum. Parantezi kapatıp aşağı iniyorum. List box box bir nokta nokta add data grid view iki. Şu parantezi yanlış açtık. Evet, bu şekil. Şurada bir yanlışlıkla sildik. Evet. Bu şekil. E, buton ikimin de olayını tamamlıyorum. Daha sonra buton üçe şey yapacağım. Temizle butonu yaptım ben ayrıyetten. E, onun için de list box bir. Zaten üç tane şey var burada. E, kutucuk diyelim. List box bir nokta events nokta clear. Sonra data grid view bir nokta rows nokta clear, data grid view iki nokta rows nokta clear. Evet, bu şekilde e, buton üçümü de e, temizlemesini yapacağım. Yani tekrar tekrar programı aç kapat aç kapat yapmadan e, kullanıp deneyebileceğiz. Kod kısmı bu şekildeydi. E, burada bir hata yapmışız. Tekrar kapatalım onu. Evet, şu anda hiçbir hata yok. Kod kısmı bu şekildeydi. E, diğer videoda da çalıştırmasını yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.